Strap dediğimiz bu malzemelerin nasıl kullanıldığını göstereceğim. Şimdi bu strap'i aldığınızda size şöyle gelir. Bunu şuradan geçirdiğinizde bunun bir gidiş yönü olur. Bu gidiş yönü bileğinize taktığınızda avucunuzun içinden baş parmağınızın tarafına doğru gelmeli. Diğeri de aynı şekilde zaten. Taktığım zaman diğer tarafa doğru gidiyor. Yani bileğinize taktığınızda şu görüntüyü görmeniz gerekiyor. İki avuç içinizden iki baş parmağınızın tarafına doğru gelmeli. Bu şekilde taktıktan sonra strap'in kayışıyla elinizin arasına dumbbell alıyorsunuz. Şöyle göstereyim. İkisinin arasına alıyorsunuz. Ondan sonra sarıyorsunuz. Tek elinizde de şöyle sarabilirsiniz. İkisinin arasına tekrar getirdiniz. Sardınız. Dumbbell.